Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün ücretsiz aldığım bir orkideyi göstereceğim. Geçen hafta sulama meselesiyle alakalı bir konu işlemiştik. Yanlış yapıldığında bir orkide ne kadar kötü olabilir? Bu orkidede görebilirsiniz. Evet, şöyle gösteriyorum. Yaprakları tamamen böceklenmiş. Bu tamamen yanlış sulamaktan kaynaklı. Geçen haftaki sulama videomuzu da mutlaka izleyiniz. Şöyle yaprakları bir göstermek istiyorum. Böcekleri görüyorsunuz üzerindeki. Evet, tamamen fazla sulamaktan, yanlış sulamaktan, dış saksı kullanırken ki sulama hatalarından kaynaklanan bir durum. Toprağını görüyorsunuz, tamamen çürümüş. Kökleri de büyük bir ihtimal çürümüştür. Evet, çiçek dallarındaki şeyleri de, böcekleri de görüyorsunuz. Şöyle yan taraftan da göstereyim. Bakın, dış saksının içerisinde suda yüzüyor orkide. Evet, dış saksının en büyük tehlikesi bu. Şöyle bakın, şuralardaki böcekleri de göstereyim. Evet, bu orkidemizi kurtarmak için neler yapacağız? Onu göstereceğim. Evet, içi su dolmuş. Bakın, su dolu. Dış saksının içi su dolu. Bu işlem yaparsanız kesinlikle orkide çürür dış saksıda su bırakırsanız. Evet, bakın toprağından çıkartıyorum. Kökleri de tamamen çürümüş bakın. Şöyle gösteriyorum. Evet, bu orkidemizi bakımını yaptım ve son halini şimdi sizlerle paylaşıyorum. Evet, biraz önceki böcekli orkidenin, evet, şöyle gösteriyorum yaprak altlarını, dikimini yaptım. Şöyle yapraklarını güzelce gösteriyorum. Evet, hangi işlemleri yaptık? Bu hale nasıl getirdik? Şimdi hep birlikte başlayalım. Evet, öncelikle kök bakımı yapacağız. Kuruyan bütün kökleri makasla keseceğiz. Evet, şöyle ve alt tarafındaki yaprak fazlalıklarını, onları da temizliyorum güzelce. Evet, bu işlem çok önemli. Sağlıksız köklerden öncelikle kurtarmamız gerekiyor. Evet, şu hava köklerini bırakacağım. Bu hava köklerini normal kök atana kadar kök olarak kullanacağım. Sonra evet, yapraklarını öncelikle güzelce yıkıyoruz normal suyla. Şöyle her tarafını, böceklerini götürecek şekilde güzelce yıkıyoruz. Evet. Suyun altında güzelce yıkayacağız her tarafından, kökleri dahil. Ondan sonra bakın, Arap sabununu alıyorum. Arap sabunu ve şöyle avucuma bir miktar Arap sabunu koyuyorum. Arap sabununun mikroplardan temizleme, dezenfekte etme özelliği var. Evet, şöyle yapraklarını güzelce Arap sabunluyorum. Bu işlemi iki kere yapacağım. Çünkü yaprakları gayet çok kötüydü. Böceklenmişti. Bakın şöyle Arap sabununu yaprağın üstten alttan güzel bir şekilde sürüyorum.
İyice yedirmeye çalışınız bu şekilde. Yaprakın ortalarındaki aralara da aynı şekilde. Şu şekilde. Evet. Köklerini de aynı şekilde yaptıktan sonra evet, güzelce yıkıyorum. İkinci kez aynı işlemi yapıyorum. Evet. İyice yıkıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi güzelce yıkadım. Şimdi saksısını da, saksısı güzel bir saksı. Saksısını da aynı şekilde Arap sabunuyla güzelce yıkıyorum. Dezenfekte etmem lazım kullanmam için. Çünkü saksıya da hastalıklar bulaşmış olabilir. Evet, şöyle saksıyı güzelce iç dış yıkadım. Ve bakın saksı ne hale geldi. İçi parlıyor şu anda bakın. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi bakın bunu şöyle yan tarafa aldım. Bakın yaprakları gayet güzel bir şekilde temizlendi. Şimdi bunu bir gece bekleteceğim. Evet. İyice suların süzülmesini bekleyeceğim. Şöyle yapraklarını gösteriyorum. Bakın tertemiz oldu. Böcekten eser kalmadı. Ama işlemimiz bitmedi. Bunu hem dezenfekte etmemiz lazım tekrar, hem de vitaminle beslememiz lazım. Bununla alakalı 2 diş sarımsak alıyoruz. Bir kavanozun içerisine su koyuyoruz. Sarımsaklarımızı ince ince doğruyoruz. Bir limon parçasını aynı şekilde küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Bunu koyuyorum. Bir de yarım soğanı aynı şekilde küçük küçük doğrayıp kavanoza koyuyorum. Bunu da bir gece bekleteceğim. Evet, bu orkidemle birlikte. Evet, bir gece beklettim. Şimdi süzmesini yapacağım. Bir süzgeçle bu beklettiğimiz karışımımızı süzüyoruz. Şu şekilde. Evet. Bu suyun üzerine tam 2 katı normal su ilave edeceğim. Evet, bunu yan tarafa aldık ve üzerine normal su ilave ediyorum. Karışımımızın yoğunluğunu biraz seyretmiş oluyoruz. Sonra orkidemizi bu su karışımına evet yatıracağız. Evet, bu suya yatıracağız. Bir yarım saat bu suda bu şekilde bekleteceğiz.
Sarımsağın, soğanın ve limonun hem mikroplardan arındırma, mikropları öldürme özelliği var. Hem de güzel bir vitamin yeniden köklenmesi için bu karışıma, bu vitamin deposuna ihtiyacı var. Evet, altını üstünü döndürecek şekilde bu suda yarım saat bekletiyorum. Evet, sonra yarım saat sonra bu sudan çıkartıyorum. Evet, bu suyun içerisine toprağımızı dolduruyoruz. Ağaç kabukları ve çam tortuları ile birlikte ve yaprağımızı iyice kuruluyoruz. Bir pamuk yardımıyla orta noktasına pamuk koyuyoruz. Orta noktasındaki suyu çeksin diye. Evet, yaprağımızı iyice kuruladık. Bir 10 dakika bu toprak suda kalması lazım. Saksıyı göstermek istiyorum. Bu saksıyı, eski saksısını komple attım toprağıyla birlikte. Ben de böyle bir saksı vardı. Bakın etraflarına delikler deldim. Şimdi bu hava köklerini, evet, 10 dakika geçti toprağımızla birlikte. Şimdi köklerimizi saksının içerisine yerleştiriyorum. Hava köklerini geçici olarak normal kök hükmünde kullanmak istiyorum bunları. Evet, şöyle dibine biraz toprak dolduruyorum. Orkide toprağı dolduruyorum. Vitamin deposu haline geldi şu anda bu. Orkidemizin köklenmesine çok faydası olacak bunun. Ve tam ortasına getirip, evet, tam ortasına getirip dikimini yapacağız. Dengeli bir şekilde sağdan soldan toprağımızı koyarak, evet, şu şekilde güzel bir şekilde dikimini yapıyoruz. Evet, bu orkidemizi bir ay diğer orkidelerimize kesinlikle yaklaştırmayınız. Hastalık gittiğinden tam emin olana kadar diğer orkidelerimizden uzak tutunuz. Evet ve dikimini de tamamladık ve son halimiz böyle. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Evet, orkide bakımında sulama çok önemli. Geçen hafta dış saksıda sulama nasıl olurun videosunu yapmıştık. Bu videoyu da doğru sulamanı nasıl olduğunu görebilirsiniz. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.